Seramikte efsaneler.
Efsanelerin aslında en güzeli, en çok soru gelen de aslında bilinen çok yanlışlarında olduğu malzeme. Dostlar, bunlar seramik fırınlarında genelde pişmiyor. Bunları genelde açık pişirimlerde ya da odun pişirimlerinde herhangi bir alanda pişiriyorlar. En kalitelerini aldığınızda genelde elektrik fırınlarında pişmiş olanlar oluyor. Çünkü 1050 dereceleri, 1000 dereceleri görmüş oluyor. Bunlar da her bölgedeki kil yataklarından rengi farklı olduğu için bazı bölgelerde kiremit kırmızısı, bazı bölgelerde hafif böyle füme renklerinde, haki renklerinde görebiliyorsunuz. Ancak bu ürünleri genelde böyle yol üzerinde bir yerde aldığınızda ürünler 100 lira, 50 lira, 300 lira, 400 lira örnek olarak söylüyorum. Isısı çok düşük, malzemesi çok basic bir ürün oluyor ve zamanla deformasyonlar başlıyor, atmalar başlıyor, gıdaya uygunluğu azalıyor. Peki hocam dışı kırmızı, içi niye siyah? İçinin siyah olmasının iki nedeni var. Ya isli pişirim yapılıyor, yani dumanla, ya da kuyruk yağını sürüp herhangi bir ekmek fırınında, herhangi bir fırında 200 derecede, 150 derecede o yağın yanmasıyla bir siyah tabaka oluşturuluyor. O tabaka sayesinde de siz güveçlerinizi pişirebiliyorsunuz. Peki hijyen? Maalesef. Niye maalesef? Bunların içerisinde özellikle son zamanlarda çok görüyorum, sakın ha, yoğurt yapılıyor. Arkadaşlar, bunun yoğurt yapılabilmesi için Türk gıda endüstrisinin de ve birçok alanında uyarısı şudur. İçerisinin sırlı, yani camla kaplanmış olması gerekiyor. Bir emaye gibi değil. Tekrar pişirilmesi gerekiyor ve ondan sonrasında siz bunu gıdaya uygun bir halde bakterisiz bir şekilde tüketebilirsiniz. Dışı zaten gıdaya uyumsuzdur. Yani su emilimi yaptığı zaman bu bakteri üretir. Özellikle süt ürünlerinde. Eskiden nasıl yapıyorlardı? Eskiden perdahlama dediğimiz bir teknikle gözenekleri kapatıyorlardı. O bile yeterli gelmiyordu. Ancak o dönemin şartlarında kabul görmüş bir teknikti.